Fethiye Belediyesi Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ve Likya Kadın Girişim Üretim İşletme ve Kalkınma Kooperatifi'nin ortak projesi olan Bizim Bahçe Projesi hayata geçti. Kayaköy'de gerçekleştirilen projeye Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkez Yöneticisi Haydar Murat Topçu, Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Çıralı, İlçe Tarım Müdürü Şaban Sarıkaya, Kayaköy Muhtarı Metin Ekiz ve birçok vatandaş katıldı. Proje kapsamında sırasıyla kaya inciri, zeytin ve nohutun dikim alanlarının açılışı yapıldı. Açılış konuşmasını yapan Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı İbrahim Balta, bir kurutma ünitesi kuracaklarını söyledi.
Fethiye Belediyesi Ziraat Odası, Seydikemer Ziraat Odası, Fethiye Ziraat Odası ile birlikte bin dört yüz fidanı toprakla buluşturduk. Ee, şu anda bulunduğumuz Kayaköy'ün temel bitkilerinden bir tanesi kaya inciridir. Hepimizin bildiği gibi dünyada ve Anadolu'da e, siyah incir olarak kurutulabilen tek incir diyebiliriz. Bu incirin özelliği protein miktarı yüksek e, ve <clears throat> lifi, lif oranı fazla, potasyum, sodyum ve kalsiyum oranları fazla olan bir incirdir. E, bu, bu açıdan bunun gıda kodeksinde e, Türkiye gıda piyasasında tekrar yerini almak üzere çalışıyoruz.
Proje ortaklarından biri olan Likya Kadın Kooperatifi Başkanı Çiğdem Karaca, birlikte her şeyi başaracağımıza inanıyorum dedi.
Başta Fethiye Belediyesi, Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. E, atıl kalmaktansa e, katma değere dönüştürdü bu bahçelerimizi. E, bizler çalıştık, güzel işler yapmaya çalıştık. Ata Kalkınma, Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile birlikte. E, her alanda olduğu gibi Ticaret Odası yine bizim yanımızdaydı. Teşekkür ederiz. Birlikte her şeyi başaracağımıza inanıyorum. Evet, e, bugün coğrafi işaretli incirimizin yok olmasını e, önlemede ilk adımı atmış olduk. Bahçelerde e, ne zaman kessem de ne zaman kurusa da bunun yerine bir villa yapıp satsam diyenlerin önüne geçmiş olduk arkadaşlar. Bunlar örnek olsun. Daha e, bulduğumuz her türlü araziyi bu şekilde bizim sahip olduğumuz yerel ürünlerimizi doğal bir şekilde dönüştürmeye devam edeceğiz.
Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit de toprakların değerlendirilmesi gerektiğini vurguladı.
İki sene önce Aydın İncir Araştırmayla beraber burada e, çelik almak suretiyle e, bunun içinde Seydikemer Ziraat Odası Başkanımız da dahil bu işte. Elemanlar da buradan o zamanki bir Bir bin beş yüz falan fida çelik aldık. O Aydın İncir Araştırma'da yetişti. İşte bu gördüğünüz fidanlar bunlar. Ee, tabii ticaret odasının ve bizim odaların şeyiyle beraber coğrafi işaret de bu arazide coğrafi işaret alındı. Ee, Ata Tarımsal e, Kalkınma Kooperatifine bu iki yüz fidanı biz e, Ticaret Odası ve Seydikemer Ziraat Odası, Fethiye Ziraat Odası olaraktan e, hediye ettik ve burada toprakla buluştu. Ee, geçenlerde de yine üç bin e, çelik aldık. İnşallah üç bin çelik de gelecek sene yine e, kayada e, çiftçilerimizle buluşacak.
Bu projeye katkıda bulunan Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Çıralı, kaya incirinin çok özellikli olduğunu belirtip Ticaret Odası olarak coğrafi işaretini aldık dedi.
Biliyorsunuz kaya her yeriyle inşaat oldu. E, villadan kurtulmuş bir alan oldu. E, incirin yayılmasıyla ilgili etkisi olacak bu bahçenin. İnşallah bundan sonraki süreçte bu bahçelerin çoğaltılmasını istiyoruz. Çünkü kaya inciri coğrafi işaretini aldı. Bu sene de üç bin tane fidan yine çoğaltıyoruz. Önümüzdeki yıl bu zamanlar yine bu fidanları dağıtıp kaya incirinin yaygınlaşmasını, tanıtılmasını, bölgeye katkı sağlamasını için elimizden gelen çalışmayı yapacağız. İnşallah o da olarak katkı sağlamışızdır.
Ben de ziraatla uğraşan bir belediye başkanı olarak e, geçmişi ve şimdisi de ziraatla uğraşan bir insanım.
Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca ise kaya incirinin dikimini gerçekleştirdiklerini belirtip Fethiye için yapılacak her hizmette el ele kol kola yürüyoruz ifadelerini kullandı.
Benim bu hayalimdi. Seçimlerden önce de burada başkanlarımızla birlikte defalarca beraber olduk. Nasıl geliştirebiliriz diyerekten. Ve çok şükür bugün Fethiye'yi hep beraber bütün işte Ziraat Odası Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız, Kooperatif Başkanlarımızla birlikte el ele verdik. Ortak akılla Fethiye'de güzel şeylerin yapılabileceğini sadece Fethiye değil Türkiye'ye buradan ilan ediyoruz. Bizim Fethiye Belediyesi olarak yüz seksen dönüm tarım arazimiz var. Daha önce bunların birçoğu kiraya verilmiş. Hepsinin kiralarını sonlandırdık. Bir tane kaldı. Onu da önümüzdeki günlerde sonlandırıyoruz. Ve bunların hepsini kooperatiflerimizle birlikte bugün gördüğünüz gibi ekip dikip ekonomiye kazandırmak istiyoruz.
Konuşmaların ardından Fethiye Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit traktör kullandı.